Bize bir şey oldu. Yaşamıyoruz sanki, gün sayıyoruz. Umut etmeyi bıraktık, oyalanıyoruz. Tadımız tuzumuz pek yok. Nefes almaya devam ediyoruz tabii ama iç çeker gibi. Boşluklarımıza düşmemek için telefonlara gömülüyoruz. Kendimizi unutmak için televizyonlara dalıyoruz. Hissetmeyelim diye makineleşiyoruz. Artık şaşırmıyoruz, utanmıyoruz, pek kaygılanmıyoruz. Bize bir şey oldu. Yaşıyoruz ama kendi hayatımızı yaşamıyormuşuz gibi yaşıyoruz. Böyle bir dünyada güçsüz olmak canımızı yakar diye kırılganlığımızı kaybettik. Böyle bir ülkede ayakta kalmak zor malum. Gücümüzü de kaybettik. Umut sözcüğünü dişlerimizi sıkarak kullanıyoruz artık. Hayalimizi sorduklarında korkudan titriyoruz. Yalnızlığımız hevessiz, kalabalıklarımız tekinsiz. Ne kendimizden kaçabiliyoruz, ne bu saatten sonra kendimize dönebiliyoruz. Belki de hatırlamaya ihtiyacımız var. İnsan unutursa değil, hatırlarsa iyileşir. Omzumuza yükler binmeden önce nasıldık? Hangi anımızı kim kirletti? Laftan anlamayana döktüğümüz diller, canımızı yaksa da uzattığımız eller, sonunu bile bile harcadığımız günler hak edildi mi? Kendimizden vazgeçmeyi ne zaman öğrendik? Sıradanlaştırdığımız hayatlarımızın anlamında unuttuğumuz cesaretimiz var. Geleceğimizde göremediğimiz kapının anahtarı geçmişimizde saklanıyor belki. Geçmişte kalalım diye değil, şimdiyi anlayalım diye anlatıyorum. İnsanı insanlıktan da çıkarsalar, insan kendiyle buluşma eğilimindedir. Ve hatırlamak bir buluşma biçimidir. Bize bir şey oldu ama tüm olanlarla yeniden var olmaya ve yaşamaya ihtiyacımız var.